2 yıllık süreci zaman içinde nasıl gelişti? Neler yaptın? Elde etmiş olduğun kazançları nasıl değerlendirdin vesaire? Bunları bizim için şöyle bir açmanı istiyorum.
Şimdi şöyle, benim aslında geçenlerde bu yayın olaylarıyla ilgili davet aldıktan sonra bir zamanla atmış olduğum story vardı, onlar aklıma geldi. İşte şu anki aylık kazanç hedefim 20.000 TL işte diye bir story'm vardı aslında onunla ilgili. Yazı bayağı uzun, şimdi tam hepsini hatırlamıyorum ama süreç başladığında ilk aylar işte 2000-3000 geliyor ama bu parayı ben hiçbir şekilde, yani kazanmış olduğum geliri hiçbir şekilde şey yapmadım. Direkt cebime nakit olarak alıp harcamaya devam etmedim. Hepsini tekrardan kendi reklamlarıma, yatırıma çevirdim. Gittim sosyal medya danışmanlığı üzerine eğitim aldım. Bunun yanı sıra direkt olarak birebir bu sosyal medya kanallarını nasıl kullanabileceğim ile ilgili kaynaklara yatırım yaptım. Ve şunu gördüm. İlk sene boyunca düzenli olarak devam ettim. 20.000 TL oldu ve ilk sene sonuna geldiğimde artık ikinci hedefim aylık 50.000 TL diye kendime hedef koymuştum. Ama öyle bir kartopu etkisiyle karşılaştım ki ilk sene bir sene boyunca 100.000 TL kazanmıştım. İkinci seneye geçtiğimde 15 günde 96.000 TL gibi bir gelir geldi. Ben de ondan sonra direkt olarak aslında buradaki en büyük beni tatmin eden şey de olmuştu. Bir ayda buradaki kendi yaşıtlarıma <laughs> sesleniyorum. Bedelli ücretini çıkarmıştım, askerlik ücretini. Ve ondan sonra da zaten